Koruma olarak ben silah ruhsatını bahsettiğimiz bu yollardan alamıyorum hocam. Yani valilik komisyonu vermiyor. Kaymakamlık vermiyor. Fakat senin bir kusurun yok. Yani şöyle, bütün her şeyin tam. Vergi borcun yok, sabıka kaydın yok. Zaten sabıka kaydı olsan koruma belgesi alamıyorsun. Ondan sonra e, yaşını doldurmuşsun, askerliğini yapmışsın gibi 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 bütün e, heyet raporunu almışsın. Her şeyin tam. Ama alamıyorsun, vermiyor. Kaymakama gittin, ben korumayım dedin, güvenlik kimliğim var dedin ki güvenlik kimliği olmasının bunun hiçbir etkisi yok biliyorsunuzdur. Yani güvenlik silahlı taşıma, güvenlik kimliğinizin olması size silah verici anlamına gelmez, aksine vermezler. Zaten kanunda sizin silah taşıyamadığınızı biliyorsunuz. Peki ya koruma işi yapacağım, benim silahım yok. Beni kim neden işe alsın da diyebilirsiniz. Silahsız koruma olarak işe girip sonradan başka bir yöntemle, yasal bir yöntemle silah taşıma ruhsatı alabilirsiniz. Peki nasıl? Bir de bu videoyu paylaşıp şu an iki dakikanı ayırıp bir abone olursan sevinirim. Zili de açarsak uyarılar gelir falan, videoları kaçırmayalım arkadaşlar. Artık kanalı daha aktif hale getireceğiz. O yüzden yardımınızı istiyorum. Abone olalım, başkalarına önerelim. Zil uyarısını da açarsak çok mutlu olurum.
Kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar çok abone sayısı artarsa o kadar çok video çekmeye devam edeceğim.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda çok merak ettiğiniz bir sorunun yanıtını vereceğim sizlere. Silah taşıma ruhsatı nasıl alınır? Silah taşıma ruhsatı almadan önce kanunun size koyduğu bir takım kurallar var. Daha doğrusu bir takım istekler var. Siz bunlar için yeterli misiniz? Bunlar nedir? Ön-, öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Sabıka kaydınızın olmaması. Heyet raporu almanız. Heyet raporunu almak demek bunun içerisinde neler var? Şimdi tam olarak e, sayıyı hatırlamıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam yedi tane doktorun kontrolünden geçiyorsunuz. İşte göz, ortopedi, psikoloji, psikolog gibi. Şimdi bunlardan geçtikten sonra yani harcını yatırdınız, heyet raporunu aldınız, sabıka kaydınız yok, vergi borcunuzun olmaması gerekiyor. Ya da vergi, vergi borcunuz var ve yapılandırdıysanız vergi borcu yoktur kağıdını almak durumundasınız ve ödeme yaptığınıza dair bir dekontunuzun da olması gerekiyor. Bu eksiklerinizi kapattıktan sonra bir de dilekçenizi yazmanız gerekiyor. Şimdi iki şekilde silah taşıma ruhsatı alabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi meslekten. Tek tek saymaya kalkarsak biraz uzun sürebilir. Google'a yazarsanız hepsini göreceksiniz. Özellikle emniyetin sayfalarında bunlarla ilgili çok kapsamlı bilgiler aslında var.
Birisi meslekten, birisi hayati tehlikeniz varsa alabiliyorsunuz. Birisini meslekten alabiliyorsunuz, bir de hayati tehlikeniz varsa ve bununla ilgili bir mahkemeniz, bir savcılık kararı, bir deliliniz varsa buna istinaden bu belge ve delillerle valiliğe başvuru yapıyorsunuz. Silah ruhsatını, taşıma ruhsatını eskiden meslekten kaynaklı olarak kaymakamlıklar da verebiliyordu. Hala verebiliyorlar diye biliyorum. Bir de can güvenliği, yani hayati tehlikeden kastımız can güvenliğinden kaynaklıyı da valilik komisyonu veriyor. Şimdi eğer meslekten alacaksanız, dediğim gibi internet sitesine girdiğinizde görürsünüz, emniyette mutlaka yazıyor. Şöyle birkaç başlık sıralayabiliriz. Çoğunuzun duyduğu şeyler işte belli, belli bir sayıda büyükbaş hayvanınızın olması, belli sayıda arı kovanınızın olması, şirketinizin belli bir milyon cironun üstünde olması. Mesela bu bir dönem on milyondu, şimdi belki yirmi milyondur. Onlara bakmanız lazım. Çünkü bu bilgiler güncelleniyor. Gün geçtikçe daha da zorlaştırıldığı için net rakam vermiyorum sizlere. Belli başlı şartları tamamlamış, tamamlamanız lazım. Can güvenliği, yani hayati tehlikeden kaynaklı almak için bunu belgeleyebiliyor olmanız lazım. Örnek, bir yerde silahlı saldırıya uğramışsınızdır. Mahkeme görülmüştür, karşı taraf cezalandırılmıştır. Siz haliyle haklı bulmuş oluyorsunuz. Bununla ilgili can güvenliği tehlikededir diye bir kağıt veriliyorsa, yani bu mahkemenin görüldüğüne, canınızın tehlikede olduğuna dair bir kağıt, bir belge elinizde ne oluyor? Mahkemeyi kazandığınız için bulunuyor. Bunu da evrağa koyarak valiliğe başvuru yapıyorsunuz. Fakat can güvenliğinden kaynaklı elinizde dilediğiniz kadar belge olsun. Valilik dilerse size bu ruhsatı vermeyebilir. Bu komisyonun kendi elinde olan bir şey. İster verir, ister vermez. Tabii örnek veriyorum, çok yakın bir dostumun silahlı saldırıya uğradı. Ben de aynı gün bir iki dakika içerisinde olay yerine gittim. Beni e, haberdar ettiği için işte olaya müdahale ettik vesaire. Belli bir süreç tabii bu mahkemeyi kazandı. Valilik komisyonuna gerekli belge evrakları dosyalayıp başvurusunu yaptı. Fakat valilik silah ruhsatını vermedi. Üç mermi yedi. Valilik silah ruhsatını vermedi. Peki neden mermi yedi? Buradaki gerekçelere de bakarlar. Alacak verecek meselesiydi. Kendisi alacaklıydı, verecekli olan daha doğrusu dolandırıldı. Dolandıran hayra vermek istemedi. Kendisini beklemediği bir an konuşurken ansızın silah çekip ateş etti. Şimdi bu kişinin sürekli tehditlerine dair maruz kalmasına rağmen valilik silah taşıma yetkisi vermedi. Vermeyebilir demiştik. Peki burada avukatı ne yaptı? Bizim böyle bir mahkeme kararımız var. Siz bize bunu vermelisiniz gibi minvalinde karşı dava açtı. Nasıl sonuçlanır bilmiyorum. Henüz sonuçlanmış değil. Peki meslekten alma. Meslekten alma olayı arkadaşlar belli başlı meslekler, kuyumculuk, petrol ofisi sahibi olmak gibi, işte az önce saydık hayvancılık, arıcılık vesaire, ciro gibi etkenler var. Mesela avukatlar aynı şekilde alabiliyor. Şimdi Meslekten almak için gene aynı şekilde dosyanızı hazırlıyorsunuz. İlçe Emniyet Müdürlüğü silah ruhsat bölümüne teslimini yapıyorsunuz. Oradaki silah ruhsatındaki polis memuru arkadaş, evet sen alabilirsin kanaatini getirirse şayet, ki belli başlı mesleklerde mecburen zaten veriyorlar, avukatlık gibi. Ondan sonra ne yapıyor? Bunu bir yazıyla kaymakam bey'e sunuyor. O da imzalarsa sen silah taşıma ruhsatını alabiliyorsun. Peki bunlar hepimizin bildiği prosedürler. Koruma olarak ben silah ruhsatını bahsettiğimiz bu yollardan alamıyorum hocam. Yani valilik komisyonu vermiyor. Kaymakamlık vermiyor. Fakat senin bir kusurun yok. Yani şöyle, bütün her şeyin tam. Vergi borcun yok, sabıka kaydın yok. Zaten sabıka kaydı olsa koruma belgesi alamıyorsun. Ondan sonra e, yaşını doldurmuşsun, askerliğini yapmışsın gibi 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 bütün e, heyet raporunu almışsın. Her şeyin tam. Ama alamıyorsun, vermiyor. Kaymakama gittin, ben korumayım dedin, güvenlik kimliğim var dedin ki güvenlik kimliği olmasının bunun hiçbir etkisi yok biliyorsunuzdur. Yani güvenlik silahlı taşıma, güvenlik kimliğinizin olması size silah verici anlamına gelmez, aksine vermezler. Zaten kanunda sizin silah taşıyamadığınızı biliyorsunuz. Peki ya koruma işi yapacağım, benim silahım yok. Beni kim neden işe alsın da diyebilirsiniz. Silahsız koruma olarak işe girip sonradan başka bir yöntemle, yasal bir yöntemle silah taşıma ruhsatı alabilirsiniz. Peki nasıl? Şimdi gelelim, ben bir şoförüm ya da ben silahsız bir korumayım. Taşıma ruhsatı almak istiyorum. Nasıl alabilirim? Arkadaşlar burada birkaç tane basit yöntem var. Tabi bu basit yöntemler yüzde yüz sonuç verecek diye bir kaide yok. Örnekle gidelim. Bir kursiyerin Arkas Holding'de önemli bir C E O, ki bir tane C E O'su var, yöneticinin C E O'nun diye değiştiriyorum. Arkas Holding'in önemli bir yöneticisinin koruması. Şimdi belli bir milyon, yani birkaç yüz milyon cirosu olan Arkas Holding gibi dev firmaların yöneticilerinin zaten silah taşıma alabilmeleri kolay. Neden? Orada can güvenliğinden de rahatlıkla alabiliyorlar. Meslekten dolayı da alabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar burada koruduğunuz kişinin eğer silah taşıma ruhsatı var ise sizin müracaatınız ve çalıştığınız firmanın yaptığı müracaat ile, yazılı dilekçeli müracaat ile valilik komisyonunca koruduğunuz taşıma ruhsatı olan kişinin taşıma ruhsatlı silahını size mesai saatleri içerisinde taşıyabileceğinize dair bir yazılı evrak veriliyor ve siz o ruhsatlı silahı kendi silahınız gibi taşıyabiliyorsunuz. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem. Ya ben bu şekilde silah ruhsatını, hani zimmet diyor, diyoruz biz buna. Zimmet usulü aldım hocam. Falanca kişinin korumasıyım. Onun taşıma ruhsatlı silahını bana komisyon zimmetledi ve taşıyorum.
Fakat ya ben kendi silahım olsun istiyorum. Zaten sana komisyonun bu silahı zimmetlemiş olması demek aslında senin silah taşıyabileceğine kanaat etmiş olması demek. Takriben iki sene, bir sene, iki sene, üç sene, yani sen bu kişinin silahını zimmet usulü hala taşıdıysan ki bunu biliyorsunuz, hani o denetimdesiniz sürekli ve bu biliniyor valilik komisyonunca. Bir iki sene, üç sene sonra sen zaten bunu taşıdığın için, buna sana yetki verdikleri için bir dilekçeyle gerekli evrakları az önce saydık, evrakları hazırlayarak, ödemeni yaparak, devlete olan ödemeni yaparak başvuru yaptığında dilekçeni şunu yazarsan: ben falan falan yöneticinin şu kadar yıldır taşıma ruhsatlı silahını, işte İstanbul için konuşuyorum, İstanbul Valilik Komisyonu'nca verilen izin ile, şu şu izin numarasıyla ki e, o size geçici taşıma ruhsat belgesi verilir, onun da fotoğrafını ekleyerek taşımaktayım. Ben artık bu işi yapan birisi olarak işime başka yerde devam edeceğim için zaten bana siz bu yetkiyi de izni de bu şekilde vermiş olduğunuz için buna dayanarak kendi taşıma ruhsatımı almak istiyorum, bilgilerinize arz ederim şeklinde bir yazıyla ya da buna benzer ya da daha usturuplu bir yazıyla da olabilir. Başvurunuzu yaparsınız. Bu şekilde olup da ben silah taşıma ruhsatı alamayan kimseyi görmedim. Gördüklerim için konuşuyorum. <laughs> Alamayanlar varsa bir şey diyemem. Bu ikinci yöntem. Üçüncü yönteme gelelim. Arkadaşlar öncelikle e, şunun altını bir çizeyim. Çeşitli siyasi kanallar ile, bunlar benim duyduklarım, bunlar vardır demiyorum, onu söyleyeyim ki izleyenler de bunu biliyordur. Çeşitli siyasi kanallar ile bir şekilde adam ben silah ruhsatı aldım diyor. Falanca partinin üzerinden işte gittim, vali beye söylediler, ben her şeyimi şunu bunu yatırdım, ben silah ruhsatı aldım diyor. Şimdi bunu e, diyen çok kişi var dışarıda. Bana da bu şekilde gelen, soran çok kişi var. Öncelikle ben bu videoyu çektiğim için bu açıklamayı niye yaptığımı söyleyeceğim. Bana gelip soran gene olacaktır. Bu açıklamayı son söylediğim cümleleri şundan kaynaklı söyledim. Ben böyle bir etkileşimin, yani valilikle aramda böyle bir etkileşimin hiçbir yerinde olmadım, olmam. Yani bana biri hocam ya sana örnek şunu verelim de bize yardımcı ol da al. Bana bunu teklif edenlere genelde ağır hakaret ederek gönderiyorum, onu söyleyeyim. Çünkü bu etik olmadığı gibi hoş bir şey değil. Dolayısıyla dışarıda bunu yaptığını iddia eden kişiler var. Bunlara itimat edip paranızı kaptırmayın. Sakın. Eğer sen şartları karşılıyorsan, sen bunu gerçekten almaya haiz isen, adam gibi de bir dilekçe yazmışsan, Komisyon sana bu ruhsatı verecektir. Vermiyorsa şartları taşımıyorsun da vermiyordur. Yani şöyle bir şey olamaz. Can güvenliğinden alacağımızı farz edelim. Gerçekten can güvenliğin var ve bu gerçekten belli bir seviyeye aşmışsa sana valilik bunu verir. Sen git de öl geber demez. O yüzden dışarıda A kişisi bunu dedi, B kişisi bunu dedi, bu yüz bin istedi, bu elli bin istedi. Bana bunlar çok geliyor. Bu işte otuz bin istedi, vereyim de ben valilikten silah ruhsatımı alayım gibi işlere girişmeyin. Kimseye paranızı kaptırmayın. Onu yapacağınıza adam akıllı bu işi araştırın. Valiliğe gidin, ziyaret edin, vali yardımcılarını ziyaret edin, işi öğrenin. Oradaki emniyet mensuplarından bu işi öğrenin. İşi öğrenin dedim, hani evrakları nedir ne değildir öğrenin. Gerçekten hayati tehlike, can, can güvenliği ne derecedeyse bunu alabiliyorsunuz ya da meslekten kaynaklı alacaksanız eğer, yani örnek veriyorum, sizin diyelim ki elli tane arı kovanı için veriyorlar. Bu rakam gerçek bir rakam olarak algılamayın. yüz yüz elli de olabilir. Ondan emin değilim. Ama senin işte otuz tane arı kovanın var, ben alabilir miyim? Ya alamazsın tabii kanunen. Ama başkasının otuz kırk tane arı kovanını resmi olarak işletmeni alırsa aynı hesaba gelir. Muhtemelen verirler mi acaba gibi gidip sorun. Anlatabilmişimdir umarım. Ya da senin işte yüz tane ineğin var ama elli, yüz elli tane inek için veriyorlar. Tabii bunlar ticari, ticaret odasına kayıtlıysanız, çiftçilik belgeniz şu bu falan filan varsa başkasının elli tane altmış tane ineğini çalıştırmak, işletmek. Şimdi bu tabii para değil, inek nasıl çalıştırılır gidip bir çiftçiye soru söyler. Çalıştırmak, işletmek amacıyla alıp bunları da e, gidip tarım odasına bildirirseniz haliyle inek sayınız fazlalaşacağınız için bu yöntemle acaba gidip alabilir miyim diye sorabilirsiniz. E, bu söylediklerimden umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Çünkü şöyle örnek veriyorum, adam otogalerici, otogalericiler alabiliyor mu bilmiyorum. Bunu basit bir örnek olarak veriyorum. Diyelim ki elli tane aracım var. İşte ama elli tane araç için e, can güvenliğinden ya da meslekten silah alabilir miyim diye adam başvuru yapmış. Adama demişler ki kardeşim, oradaki polis memuru bunu söylemiş, nasıl söylemiş bilmiyorum. üç yüz araban olması lazım. Şimdi bunların, yani bunu niye söyledim? Belli kıstasları var bu işin. Bu söylediğim e, bana bir arkadaşım tarafından anlatıldı. Böyle bir şey yaşandı yaşanmadı doğru değil bilmiyorum. Sadece örnek olsun diye verdim. Ondan bundan dinlemeyin. Emniyete gidin. Adam akıllı sorup bunların bazı incelikleri var. O incelikleri size söyleyeceklerdir. Bu incelikler yasalarla tabidir. Yani öyle saçma sapan şeylerden bahsetmiyoruz. Sizden en ufak bir kişi para isterse lütfen vermeyin. Böyle bir şeye girişmeyin. Böyle bir şey e, vebalini almayın. Dediğim gibi bana soran çok, net söylüyorum, ağır hakaret ediyorum. Çünkü e, böyle bir şeye ben girmedim, girişmem. Yani kimse sormasın diye bu videonun sonları bunu eklemek istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka sorularla, yorumlara başka sorular da yazarsanız bu sorulara cevap verecek şekilde videolar çekeceğim.